Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün birlikte şuraya çıkacağız.
Bugün sizlerle de şuraya çıkacağız.
Yeter.
Şu hale.
Evet, hadi çıkalım. <laughs> Arkadaşlar bugün nereden? Perşembe değil mi?
Perşembe.
Evet. Şubat'ın kaçı? 6'sı mı 5'i mi? 6'sı bence.
Alt.
Arkadaşlar Şubat'ın 6'sı Perşembe günü şey oldu. Yani internet çekmeyebilir. Yarın ya da yarından sonra gelebilir. Yani öyle bir durumumuz var.
Evet.
Buradan geçeceğiz. Telefonu ver, ben tutayım. Şöyle. Şuradan geçeceğiz.
Buradan da iyi yürüyüş yapılır.
Evet, yürüyüş yapılır. Şurayı da göstereceğim. Şöyle. Deniz. Denize girmek için gelmedik aslında arkadaşlar. Gezmek için geldik.
Tabii önce Mazı'ya gelmeniz lazım.
<laughs> Evet. Mazı'nın böyle bir yeri çok manzaralı. Ama biz çok yorulduk. Az önce bir video oldu.
Bizimkiler aşağı.
Vallahi bizimkiler aşağıda. Biz yukarı çıktık. Oh be.
Hı.
Arkadaşlar bakın. Şurası çok şey. Hasan çek. Çok güzel. Abicim bu ne?
Ah.
Bu nasıl güzellik arkadaşlar.
Çok güzel. Ah, biz çok güzel yerde yaşıyoruz arkadaşlar. Bakın.
Evet.
Şöyle denizimiz. Şurası aşağısı. Şöyle. Buraya gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Neresi lan burası?
<laughs> Mazı işte.
<laughs> He, Mazı. Ha.
Mazı'ya gelin. Bodrum Mazı. Önce nereden geçtiğinizi söyleyeyim. Önce mumculara vardınız. Sonra orada bir ara yol var. Oradan geçiyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz, dümdüz gidiyorsunuz. Hiç sapmadan. Sonra Yeniköy'e varacaksınız. Yeniköy'den devam ediyorsunuz. Dümdüz. Sonra dağdan yukarıya çıkıyorsunuz.
Sonra Mazı. Evet. Bayağı gidiyorsunuz. Sonra Mazı geliyor.
Evet. Sonra Mazı geliyor. Sonra yine aynı yollardan.
Ama bir sürü dağlardan böyle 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 geçiyorsunuz.
Sonra buraya varıyorsunuz. Ve burada güzel denizin tadını çıkartıyorsunuz arkadaşlar.
İsterseniz yazsa, yaz günü geldiyseniz denize de girebilirsiniz.
Yaz günü gelin.
Aslında hava bugün çok sıcak ama mayolarımızı falan getirmedik arkadaşlar.
<laughs> Yani.
O yüzden denize giremiyoruz.
Bugün giremiyoruz.
Çok üzücü. Sıcacık deniz bence.
Öyle.
Çünkü ben elimi bandırdım, bayağı sıcaktı.
Andır.
Vallahi. <laughs> Böyle şok.
Andır. Diye.
Arkadaşlar şimdi biz devam edeceğiz.
Gidiyoruz evet arkadaşlar.
Bu videoyu biz kapatacağız şimdi. İkinci bölümü gelecek.
İkinci bölüm gelecek arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.